Uzattıkça uzatıyor, uzattıkça uzatıyor.
Ne söyleniyor yine dır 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 ya?
Ya biz niye buradan gidiyoruz?
Eski yola bağlanacağız buradan. Eski yol bildiğimiz yol.
E yenisi dümdüz gidiyor baba. 3 saate inerdik İstanbul'a. Buradan gidersek 8 saat sürecek yol.
Yeni yol pahalı.
Baba gözünü seveyim biraz mantıklı ol ya. Artık para derdi mi kaldı?
Benim param değil o, abimin parası.
Senin abin öldü. Kusura bakma baba, öyle demek istemedim.
İstemedin ama dedin. Geri alabilir misin şimdi? Alamazsın.
İşte bu. Gelirken de buradan mı geldin sen?
Evet, ne oldu?
Ne zaman geldin sen baba? Kaçta indin yani Ödemiş'e? Bütün gece araba mı kullandın?
Ne yapacaksın?
Hayır, doğru dürüst uyumadıysan gece diye.
Sen kendine bak. Sen uyumamışsın doğru dürüst. Gözlerinin içi kırmızı, altı mor. Bir de ben sürerim diyor. Kendine güvenmediğinden sağa çekip telefonla konuşuyorsun ikide bir. Fark etmiyor mu hiç burada?
Demedim bir şey, tamam. Bir şey demedim ben. Demedim.